Bahar ayları biz fotoğrafçılar için bir fırsat ayı oluyor. Çünkü yaz gibi ışığın çok sert olmadığı, yumuşak ışığın daha yoğun olduğu bir zaman dilimi. İlkbahar ve sonbahar fotoğrafçılar için bir fırsat. Gördüğün gibi İstanbul'da özellikle her tarafta laleler var. Lalelerin fotoğraflarını çekebiliriz.
Ee, Yusuf Hocam, çiçek makrosu çekerken nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi çiçek fotoğrafı çekerken bence önemli olan şeylerden bir tanesi, çiçek zaten güzel. E, fotoğrafçı ne yapacak? Bu güzelliği fotoğraflarken kendi yorumunu katacak. Kendi yorumunu nasıl katması lazım? E, çeşitli kadraj e, deneyleriyle, çeşitli kompozisyon farklılıklarıyla e, belki bu yoğunluk içerisinde e, görünmeyen, göze batmayan ancak e, bizim kadrajımızla, bizim kompozisyonumuzla öne çıkacak bir güzelliği e, fotoğraflamak e, artık fotoğrafçının e, kendisine kalmış bir şey.
Bu tür çekimlerde ekipman olarak yanımıza ne almalıyız?
Tabii ki öncelikle e, ne tür bir çekim yapacağımızı belirlememiz lazım. Eğer e, çiçek makrosu çekeceksek öncelikle e, makro özelliği olan bir objektif seçmemiz lazım. E, tabii makro çekerken e, net alan derinliğimiz çok e, az olacağı için e, bunu da kontrol etmek için e, bir tripoda ihtiyacımız olacaktır. Tripodumuzu da yanımızdan ayırmamamız gerekiyor. E, uzun doğa yürüyüşleri yapacaksak eğer hafif kullanışlı bir e, tripoda ihtiyacımız olacaktır. Tabii ki malzemeleri taşımak için bir çantaya ihtiyacımız olacaktır. E, makronun haricindeki e, haricinde kompozisyonlar üretmek isteyen arkadaşlar için de e, geniş açı e, lensler e, kullanılabilir. E, mesela burada geniş açı lensi nasıl kullanabiliriz e, diye bir şey akla takılabilir. Buradaki genel atmosferi anlatmak için veya e, geniş açıların e, alan derinliği fazla olduğu için e, çok farklı kompozisyonlar elde edebiliriz. Bu artık e, fotoğrafçının e, hayal yeteneğine kalmış bir şey. E, kompozisyon yeteneğine kalmış bir şey. Yani arkadaşlar kendilerini sınırlamasınlar. E, yanlarına sadece bir makro objektif alıp çıkmasınlar veya e, standart bir e, objektif alıp çıkmasınlar. Biz sabahın e, işte e, öğle güneşinin tepeye çıkmadığı ana kadar olan zaman dilimini ve akşam üzeri e, güneşin e, batmaya doğru ilerlediği zaman dilimlerini e, fotoğraf açısından daha uygun buluyoruz. E, çünkü güneş tam tepede olduğu zaman sertleşiyor ışık e, ve istenmeyen e, kontrast farklılıkları ortaya çıkıyor. Onun için sabah e, Tercih ettiğimiz vakitlerde e, çiçeklerin üzerinde mesela çiğ taneleri de e, yakalayabiliriz. E, veya e, ben sana işte bunun için de ayrı bir ipucu vereyim. Eğer e, çiğ tanesini yakalayamadık e, ve geç kaldıysak bunun için yanımızda bir su püskürtücü varsa, ki bu da bir e, şey yani işin e, ayrıntısı diyeyim. Onunla çiçeğin üzerinde e, oluşturacağımız bir su damlacığı da e, çok güzel bir makro e, fotoğraf elde etmemize yardımcı olacaktır. Erkancığım, e, gördüğün gibi e, makro objektifin özelliğini de kullanarak burada çok çeşitli e, kompozisyonlar elde ettik. E, tabii rüzgarlı havalarda makro çekmek biraz zordur. Dolayısıyla e, yanımızda getireceğimiz bir karton parçasıyla ya da rüzgarın dinmesini bekleyerek e, çiçeklerin oynamasını veya hareket etmesini engelleyebiliriz. E, çünkü net alan derinliğimiz az olduğu için e, bazı fotoğraflarda fulluklar e, ön plana çıkacaktır. E, bunun yanında e, ben bir de geniş açılı fotoğraf çektim. Geniş açılı fotoğraflarda da görüyorsun, e, yine çiçekleri ön plana alarak çok farklı e, kompozisyonlar elde ettim. Yani bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. İstediğiniz kadar e, bu çiçekleri farklı şekillerde fotoğraflayarak, kendi yorumunuzu katarak güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz.